Dünyanın en prestijli karma dövüş sanatları organizasyonu U F C, yüksek tempolu dövüşlerle heyecan dolu anlar yaşatan P F L, Avrupa'nın büyük M M A sahnesi Cage Warriors, sürprizlerle dolu Oktagon. Hepsi şimdi tek adreste. Dövüş sporlarının ev sahibi S Sport Plus'ta. Dövüş sporlarının ev sahibi S Sport Plus sunar.
Abi kesiyorum, bir son dakika haberimiz var.
Nedir? Allah Allah. <laughs> Fight Digitale'de Sport Plus'ın sunduğu birebir hoş geldiniz değerli dövüş spor severler. Ben Yücel Tuğan, Kerem Akbilek'le beraber sizlerleyiz. Kerem, ne haber?
İyidir abi, senden ne haber?
İyidir. Bol bol dövüşün olduğu bir haftaya girdik yine. Gündemimizde kalabalık.
Güzel dövüş haberlerinin olduğu da haftaya girdik. Bizi ilgilendiren güzel maçlar var.
Evet.
Onlara da girişeceğiz zaten hemen.
İbo'nun da maçı açıklandı. Onu da değerlendireceğiz.
Aynen öyle.
Öncelikle anonsumuz var. Dillendireyim. Sponsorumuz S Sport Plus'ın size bir mesajı var. Dövüş bir sanattır. Ev sahibi S Sport Plus'tır. Dövüş sporlarının tek adresi S Sport Plus'ta U F C'den P F L'e, Octagon'dan Cage Warriors'a en heyecanlı, en keyifli dövüş gecelerini izleyebilirsiniz. Canlı yayınlara ek, tekrar izle özelliğiyle kaçırdığınız ya da tekrar izlemek istediğiniz dövüşlere ulaşabilirsiniz. Uygulama üzerinden. Üstelik siz değerli Fight Digitale izleyicilerine özel bir indirimi de var. S Sport Plus'ın Fight Digitale'in kısaltması FDIGITALE koduyla S Sport Plus üyeliği şimdi özel indirimle yıllık bin doksan dokuz lira olacak deyip gündeme geçelim.
Bence en sıcak konuyla başlayalım. İbo Aslan'ın mağlubiyetin üzerinden iki hafta geçmemişken yeni rakibi açıklandı. Bu sefer düşman rakip topraklarına gidiyor. yirmi yedi Eylül'de U F C Perth gecesinde Junior Tafa ile karşılaşacak. Evet, hızlı gelişti bu olay aslında. Hemen kafese dönüyor İbo.
Evet, düşman toprakları diyor <laughs> diyorsun. Perth'e gidiyor, evet. Avustralya Junior Tafa. Ya bence bu tür geçişler iyi olduğunu söyleyebiliriz. Yani çünkü üst üste iki mağlubiyet oldu. İbo'nun mağlubiyet sayısı. Hızlı bir maç bence daha iyi olabilir. Bu manada iyi ve rakip de bence iyi seçilmiş bir rakip. Yani İbo Aslan'a göre bir rakip olduğunu düşünüyorum ben. İsimli tabii ki İbo'nun karşılaştığı Ion Cutelaba'dan sonra en isimli rakibi olacak. Junior Tafa tabii biraz da abisi Justin Tafa'dan daha fazla tanıdığımız bir isim. Junior Tafa. Bence iyi rakip. U F C tabii burada yatırımını yapmaya devam ediyor bana kalırsa bu rakiple beraber İbo Aslan'a. Ama şöyle de bir durum var. Bu ya tamam ya devam maçı gibi duruyor.
Her iki taraf için de hatta.
İki taraf için de bence öyle duruyor. Çünkü Junior Tafa da son dört maçından üçünü kaybetti. Yanlış hatırlamıyorsam. İbo zaten iki mağlubiyet. Son maçta tabii bir hayal kırıklığı gösterdiği maç performansıyla beraber. Programda da konuştuk zaten. İbo Aslan kimliğini yansıtmayan bir performans gösterdi. Ama U F C yatırımını devam ettiriyor derken şunu demek istiyorum. U F C burada göstermelisin artık diyor.
İbo Aslan'a Junior Tafa karşısında. Çünkü tam olarak İbo'nun kendi o bildiğimiz İbo Aslan dövüşünü yansıtabileceği bir rakiple şu an karşı karşıya. Tabii ki maç ne, nasıl gelişir bunların hepsini yaşayacağız, göreceğiz. Ama bence yatırımı devam ediyor. Fakat hani bir sınır karşılaşma. Dediğim gibi ya tamam ya devam maçı gibi duruyor. Tabii ki sonrasında hani başka şeyler olabilir ama kağıt üzerinde baktığımızda bunu kazanman lazım diyor bence İbo Aslan'a. Yani bu sınır bir karşılaşma İbo Aslan için ve bu negatif bir şey değil. Hani sınır karşılaşma demek. Yatırımı devam ettirmesi önemli. Yani İbo Aslan'ın on dört galibiyetinin on dördünü knockout'la kazanması, yanında İbo'nun tabii son maçı hariç dövüşme tarzı, seyirciyi çeken, seyircinin ilgi alanını arttıran dövüşme tarzı İbo'ya yatırım yapılmasını sağlıyor. Bunun yanında Türkiye'den gösterilen ilgi, burada işte bu programı da izleyen izleyicilerimizin İbo'ya attığı mesajlar, onların yaklaşımı, buradaki pazar değeri İbo Aslan'ın aynı zamanda, bunların bütün hepsi birleşince yani bu yatırımda bence sanki son bir şans verilmiş gibi duruyor İbo Aslan'a. Son demeyeyim de işte sınır karşılaşma verilmiş ve tabii böyle diyoruz, Junior Tafa'yı hani küçümsemek gibi bir durum söz konusu değil çünkü o da knockoutçu. altı galibiyetinin altısını knockout'la kazanmış bir dövüşçü.
Doğalı da ağır siklet olan bir dövüşçü. Son maçında sadece ilk defa hafif ağır siklette çıktı.
Evet, M M A'de o şekilde hafif ağır siklette çıktı. Zaten ağır siklete küçük kalıyordu Junior Tafa. Hafif ağır siklete geçmesinin hani mantıklı olduğunu düşünmüştük ama son maçlarda Tuko Tokos'a yenildi hafif ağır siklet başlangıcında. Orada bir grappling'e, güreşe boğdu Tokos ve istediğini aldı, submission'la aldı. Hani İbo Aslan'dan da hani bu beklenebilir mi, Dağıstan süreci, güreş olabilir mi düşünceleri var. Bence ya tabii ki karıştırmak için tellerde vesaire hani olabilir, clinch olabilir daha çok ama bu karşılaşmada hani güreşte çok fazla kendini yormaya gerek yok gibi duruyor bana kalırsa. Junior Tafa çünkü tek yönlü bir dövüşçü. Ağır siklette de böyleydi. Hafif ağırda işte Tokos karşısında da gösterdiği performans farklı değil. Hani birkaç sayılarla not aldım. Onları söyleyeyim. Yani dakikada üç nokta on dokuz kayda değer vuruş atıyor Junior Tafa. İbo beş nokta sıfır dokuza düştü. Aslında yedi yirmilerdeydi. yedi nokta yirmilerdeydi ama son maç tabii
Serkera da bayağı aslında yükselten
yükseldi. Ama son maç yirmi yedi vuruş atınca öyle bir şeydi. yirmi yedi ya da yirmi sekizdi.
dengelendi orada.
Yani beşe düştü, yani iki nokta iki kadar düştü. Yani bu, bu derece oynayabiliyor bu sayılar. İkisi de vuruş alıyor. Junior Tafa dakikada iki nokta kırk dokuz vuruş alıyor. İbo da üç nokta kırk yedi vuruş alıyor. Dolayısıyla hani bu manada biraz daha benzerler. İbo'nun sayıları daha yüksek tabii ki Junior Tafa'ya kıyasla. Ortalama maç süresi Junior Tafa'nın yedi dakika yirmi iki saniye. İbo'nunki altı civarındaydı. Onu yazmamışım ama yani tek yönlü dövüşçü derken hani buraları biraz benziyor Junior Tafa ile İbo Aslan'ın. Yani dolayısıyla U F C burada aslında bir çarpışma bekliyor bu eşleşmede. Verdiği şey bu. Yani Junior Tafa'nın tek yönüne dönecek olursak eğer, Junior Tafa sadece kafayı hedefleyen bir dövüşçü. Yani kelleyi uçurmaya çalışan bir dövüşçü. Boyları aynı İbo'yla bir doksan bir ikisi de. Ama İbo'nun önemli bir vuruş mesafesi, kanat açıklığı avantajı var. on dört on beş santimetre kadar olması lazım. Bu önemli bir avantaj.
Bu ciddi bir fark hatta yani. <laughs> Az buzda değil.
Evet. Yani şöyle söyleyeyim, kafayı hedefliyor derken hani gövdeye vuruş atıyor ama U F C'deki vuruşlarının yüzde seksen dördünü kafaya atmış Junior Tafa. yüzde biri sadece bacağa, bacağa tekme. Geri kalan da gövdeye. İbo ise daha fazla karıştırabiliyor. Hani bacağı kısmı önemli burada. İbo yüzde on altı low kick atıyor. İbo'nun zaten hani sağ elini biliyoruz. Hani kombinasyonların elinin gücünü biliyoruz. Söylüyoruz hep zaten. Ama alçak tekmeleri de etkili. Biraz savrulduğunu görüyoruz. O alçak tekmeleri biraz daha kontrollü atmak lazım. Çünkü alçak tekmeler hani bu eşleşmede çok önemli olabilir. Çünkü alçak tekmeden iki kez knockout olmuş bir dövüşçü Junior Tafa. Yani biri M M A'de Marcos Rogerio de Lima'ya low kicklerle knockout olmuştu. Teknik knockout'la o maçı kaybetmişti. Biri de Glory'de dövüşmüş bir dövüşçü. Aynı zamanda Junior Tafa yani kickbox'tan gelen bir dövüşçü. Glory'de de Benjamin Adegbuyi'ye low kicklerle kaybetmişti. Yani orada yani çok büyük bir defosu var. Bacağı tekmeler Junior Tafa'nın. Glory tabii ki en önemli kickbox organizasyonlarından biri ama orada çok büyük bir galibiyeti yok. Önemli maçların işte Cemal Ben Sadık maçını kaybetti. Adegbuyi maçını kaybetti. E, Cihat Kepenek'le karşı karşıya geldi. Cihat da yendi Junior Tafa'yı. Belki İbo Cihat'la da konuşabilir bu açıdan bakınca. Cihat da tabii ki Junior Tafa'ya çalışmış bir dövüşçü. Hakem kararıyla yenmişti. Yani önemli maçları kaybettiğini görüyoruz. Glory'de de yani çok büyük bir galibiyeti olan bir dövüşçü değil Junior Tafa. Ama tabii Avustralya'da çok sevilen Tafa kardeşler olarak tabii abisiyle beraber. Deplasmanda olması zorlu olabilir İbo için atmosfer açısından. Ama dediğim gibi yenilmeyecek bir rakip değil. Defoları olan bir rakip. Biraz tek yönlü bir rakip. Ve dediğim gibi U F C'nin burada yatırım yaptığını, yatırım yapmayı kesmediğini, devam ettiğini ben anlıyorum bu eşleşmede. Ve İbo'nun da yapması gereken burada bir knockout'la kazanmak gibi geliyor ama bu adam da çok fazla knockout olmuyor. Yani tamam, bacağı tekmeyle knockout oldu. Teknik knockout'la kaybetti ama o bölgenin dövüşçüleri Samoa kökenli işte Junior Tafa'da. Onların hani o Polinezya bölgesinin dövüşçüleri işte Max de oradan. Ya bir şekilde bir genetik altyapıları oluyor ve çeneleri sağlam oluyor. Hani knockout'la kazanmalı diyorum ama burada Elekana maçındaki gibi bir performans kesinlikle göstermemesi lazım. Agresif, baskılı dövüşmesi lazım İbo'nun. Junior da öyle dövüşüyor. Dolayısıyla hani bir çarpışma anlarının çok olduğu bir karşılaşma olabilir ve İbo Aslan'ın net olarak kazanması gereken bir karşılaşma bu. Junior Tafa maçı. Aynı zamanda şunu da söyleyelim tabii ki. Hani İbo eleştiriliyor tabii ki haklı olarak çeşitli yönlerden ama İbo Aslan bu maçla beraber U F C'de en fazla maça çıkmış Türk dövüşçü olacak. Bunu da ekleyelim. Beşinci maçı olacak İbo Aslan'ın U F C'deki.
Alptekin Özkılıç'tı herhalde bir önceki. Onda geçmiş oldu.
Alptekin'in aynen Alptekin'in dört maçı vardı. Alptekin Özkılıç'ın. Alptekin'i geçmiş olacak. Gökhan Saki'nin süreci maalesef kısa sürdü. Kaan Ofli işte o zaten iki maç yaptı şu anda. Dolayısıyla bu manada da değerli bir karşılaşma. Bu eşleşmeyle beraber U F C'de en fazla maça çıkmış Türk dövüşçü olacak İbo Aslan. Ben mesela hani bu tarafı da önemli çünkü o kadar çıkmış gibi gelmiyor bana ama aslında güzel bir sürede çok fazla maç yaptı İbo Aslan. O Heyecanı yaşadık. Bununla da bir galibiyet alması gerekiyor. O heyecanı bize yaşatırsa mükemmel olacak ve U F C'de de devam edecek. U F C'ye girmek zor. U F C'de devam etmek de zor.
De zor.
Bu karşılaşma aynı zamanda bunu ifade ediyor bana kalırsa. U F C'de devam etmesi anlamına geliyor. Sonrasında ne olacağına bakacağız tabii ki. Umarız bu maçı kazanacak İbo. Hem de gösterişli bir şekilde de kazanırsa muazzam olacak. İbo'ya da şimdiden başarılar da zaten daha çok konuşacağız bu eşleşmeyi.
Evet, İbo'ya başarılar diliyoruz. Bu önümüzdeki yakın olan kartlara bakalım istersen abi. U F C üç yüz on dokuza çok kısa bir süre kaldı. Burada Khamzat Chimaev'e hem Dricus du Plessis hem Khamzat Chimaev önemli basın toplantıları verdi. Khamzat'ın açıklamaları biraz daha keskindi diyelim. Hem E S P N'e karşı bir röportajı vardı, özel röportajı, hem de açık basın toplantısı verdi medya mensuplarına karşı. Çarpıcı açıklamalar var üç kemerle alakalı ya da nasıl desem bu emeklilik iddialarına karşı da yanıt oldu. Bunlara kısa bir özet geçelim abi istersen.
Geçelim, hani bilmeyenler için de geçelim. Khamzat şu anda Güney Kaliforniya'da çalışıyor. Los Angeles'ta Jackson Gym'de, Rampage'ın salonu bu. Aynı zamanda orada Arman Tsarukyan da çalışıyor. Arman Tsarukyan'la beraber.
Aaron Pico da var hatta.
Efendim?
Aaron Pico da var hatta.
Aaron Pico var, T J Dillashaw var. Aynı zamanda hani onların da çalıştığı salon. Bir dönem Luke Rockhold da orada çalışıyordu sanırım. O salonda çalışıyor Khamzat Chimaev. Arman muhtemelen davet etmiş bu arada. Arman'la nasıl arkadaş olduk bilmiyorum diyor. <laughs> Yani o davet et.
Şey, grappling maçına girdiler bir anda, sonra arkadaş oldular galiba.
Evet. Bir şekilde arkadaş çıktılar. Yani Arman ön ayak olmuş gibi geliyor. Yani Amerika Birleşik Devletleri'ne uzun süredir gitmediği için zaten Khamzat, gidemediği için diyelim. Vize sorunlarından dolayı o açık medya günü güzeldi. Yani güzel sorular sordu. Khamzat da gayet samimi bir şekilde yanıt verdi. Net bir şekilde. Hani vize sorunlarına da vurgu yaptı. Khamzat'ı daha fazla umarım göreceğiz. Öyle gözüküyor. Yani şimdi Amerika'da dövüşüyor. Zaten bu maçın ardından Abu Dhabi'de dövüşmek istediğini, Ekim'deki kartı söyledi.
Evet.
Ve buna da U F C'nin de ihtiyacı var açıkçası. Hani ben şuradan bakacağım. Hani bu kamptan yine bahsederiz ama U F C'nin seninle beraber düşünelim. U F C'nin bence Khamzat'ın kazanmasına ihtiyacı var. Hani eşleşmeyi geçtim. Eşleşmenin önemi, Dricus'un ne kadar güçlü olduğunu geçtim. Khamzat'ın kazanmasına ihtiyacı var gibi geliyor. Yani çünkü pay-per-view sayılarının, satışların düştüğünü biliyoruz. Bu yeni anlaşma sürecinde, işte yayın anlaşması sürecinde U F C'nin bu sayıları arttırması lazım. Ve bu yıldızdan geçiyor. Böyle bir eksiklik var. Khamzat kemeri alırsa bu U F C için çok çok iyi olur. Ve sanki buna ihtiyaç var gibi de duruyor. Yani bu arada hani bir taraf olmakla alakalı demiyorum bunu. Ya, durumla alakalı.
U F C gözüyle bakınca onlar için mantıklı olan da biraz bu, hani satılabilirlik bakımından izlenme anlaşmaları hala daha netleşmemişken Khamzat'ın şu açıklaması bile heyecanlandırıyordur yani.
Evet.
Durup dururken bir yandan hani welter siklete inmek istediğini zaten belirtiyordu. İşte İslam şampiyon olursa ne yapacaksın diyorlar. İslam'la hem o zaman pound for pound bir numarası işini de aradan çıkarmış oluruz dedi.
Hı.
Yani bu bile U F C tarihinin en büyük maçı bile olabilir yani.
İslam Khamzat inanılmaz olur gerçekten.
Evet.
Bu arada şey, İslam İlya'dan daha büyük olur bence.
Bence de.
İslam Khamzat maçı.
Ha, Habib Khamzat hep böyle hani U F C'den uzaktan bakan insanlar tarafından sorulan bir soruydu. İslam Khamzat ona yakın <laughs> olabilecek bir şey işte büyüklük olarak.
Evet. Hani coğrafi olarak mesela hani o dövüşçüler birbirleriyle karşılaşmak istemiyorlar çok fazla ama Khamzat'ın böyle bir derdi yok gibi gözüküyor.
Evet.
Yani İslam'la da olsa karşılaşır gibi gözüküyor. Burada işte üç siklet hedefi, yani welter'e keserim diyor. Yani o dönem kim şampiyon olursa onunla karşılaşırım diyor. Yani hani İslam illaki İslam'ı hedef alıyor gibi bir durum yok Khamzat'ta. Ya bir taraftan da şey diyor, hafif ağıra da çıkarım diyor. Ya zaten biz bunları konuşuyorduk yıllardır ama çok Khamzat'ın işte çok aktif olamamasıyla, hastalıklar, kilo kesme sorunları, vize sorunlarından dolayı maç yapamaması dolayısıyla unuttuk bunları biz. Khamzat işte röportajda hatırlattı. Umarım tabii ciddidir. Çünkü şöyle bir durum da var. Bir taraftan da kemer benim için önemli değil diyor. Paraya bakıyorum diyor. Yani banka hesabıma bakıyorum diyor. Para uygunsa kim isterlerse onunla dövüşürüm de diyor Khamzat. Ama Khamzat'ın burada hani kemeri alması U F C için dediğim gibi önemli. Bütün yani Dricus'la karşılaşmaları şey üzerinden dönüyor. İşte ilk roundu geçerse ne olur? Maç ilerlerse ne olur? Yani dolayısıyla bütün soru işareti Khamzat'ın kondisyonu üzerinden geçiyor. Kardiyosu üzerinden geçiyor. Bu röportajlarda da hani bu, bunun üzerinde çok fazla duruldu. Khamzat burada bir strength and condition ne diyeyim gurusu. Sam Calavita ile çalışıyor aynı zamanda. Daha önce T J ile çalışmıştı Sam Calavita. Dolayısıyla kardiyoya, kondisyona dair çok özel çalıştıklarını anlıyoruz. Çünkü direkt buna, buna dair uzman bir isim Calavita.
Antrenman videoları da onu gösteriyor bu arada.
Evet.
Hani vlog paylaşıyorlar günlük olarak o Jackson YouTube kanalında. Antrenman görüntüsü bile yani yorucu <laughs> gözüküyor.
Evet, Khamzat çok iyi gözüküyor fiziksel olarak. Arman'ın sözleri vardı. Koçu da daha sonra söyledi. Koçuyla da hani orada röportaj yaptılar. Joaquim Carlson'la. Yani Khamzat'ı durdurmak üzerine bir şeyler söylemişti, hatırlıyorsun Arman. E, Khamzat'ın aşırı çalıştığını, yani olması gerekenden fazla antrenman yaptığını, dolayısıyla onu yedi yirmi dört durduran, kontrol eden birinin olması gerektiğini söylüyor. Ve bu yönden uzmanlarla beraber Khamzat'ın beslenmesi, toparlanma süreci, uykusu, kardiyo çalışmaları hepsi planlı bir şekilde gidiyor gibi gözüküyor. Benim aldığım izlenim yani ideal gidiyor. Khamzat yani koçu da şey dedi, yani bir iki sene önceki Khamzat'ı görmeyi beklemeyin dedi. O dönemki Khamzat değil, daha farklı bir durumda diyor Khamzat. Yani kardiyo sorulduğunda bunu söylüyor. Kondisyonu sorulduğunda bu söyleniyor. Bakalım göreceğiz tabii. beş roundluk bir maçta Khamzat'ı görmedik hiç. Dolayısıyla hani bu ilk olacak. üç roundluk maçta işte Kamaru karşısında, Gilbert Burns karşısında gördük. Çok iyi gözükmedi o maçların sonlarında.
Son roundlarda aynen özellikle.
Evet, yani beş roundluk maç çok daha farklı olacaktır. Bir de karşında Dricus gibi bitmeyen bir rakip varken. Ama Dricus'un da hani oyun planına, yani garip dövüşme tarzı stilinden hani bahsediliyor ya. Buna verdikleri yanıt da, koçunun yanıtı da yani bunu ona çalışmıyoruz diyor. Khamzat üzerine çalışıyoruz diyor mesela. Yani oradan Durumu çöz, ya illaki bakıyorlardır hani stile de, hani özel olarak ona çalışmıyoruz diyor. Khamzat'ın işte eksik olduğunu düşündükleri yerleri kuvvetlendirmeye odaklanmışlar. Ben öyle anlıyorum. Bu da mantıklı olabilir. Dricus'a hani stil olarak bakıyorlardır illaki ama işte Dricus'un da kendisinin söylediği, o da Ariel'e röportaj verdi.
Evet.
Dricus. Dricus'un söylediği de şu. Ya benim hani garip bir stilim var diyorlar. Bu çok iyi. Yani kendisini çözmelerinin hani rakip tarafından zor olduğunu söylüyor. Hani beni taklit edecek bir antrenman partneri bulamazlar getiriyor ki doğru bence de, yani Dricus'u taklit etmek hakikaten çok zor olur.
Bulamazdı.
Dolayısıyla Khamzat'ın kendine odaklanması belki burada doğru olabilir. Ama tabii ki stilde bakıyorlardır. Hani bakmıyoruz diye bir şey olamaz yani. Hani gelecek tehlikelere de bakmak lazım. Yani çok kritik bir maç olacak. Yani Dricus bu arada çok saygıdeğer konuştu Khamzat'la ilgili. Ariel'in sorduğu soruya verdiği yanıt, yani özel biri olduğunu ben onu ilk gördüğümde biliyordum diyor mesela. Hani ortamı böyle bir alevlendirmek için hani ne özeli ya, normal bir dövüşçü, ben bunu göstereceğim demesini beklersin mesela.
Soru da ona yönelikti aslında.
Evet.
Khamzat sence abartılıyor mu diye sormuştu.
Aynen, aslında orada şey olta atılıyor.
Evet.
Dricus'a ilk gördüğüm anda ben onun özel bir dövüşçü olduğunu biliyordum. Ee, insanların düşündüğü kadar iyi bir dövüşçü diyor. Ama ben insanların düşündüğünden daha iyi bir dövüşçüyüm diyor <laughs> Dricus. Yani gene net konuşuyor Dricus. Yani onun öcü olduğunu, boogeyman olduğunu düşünüyorlar bu siklette. Ben onu yenip bunu göstereceğim. Bu sikletin tek öcüsü, tek boogeyman'i benim diyor Dricus. Çok net yine. Bu arada tabii daha önce yani sert atışmışlardı sosyal medya üzerinden. Seviyede düşmüştü bayağı. Khamzat bunları önemsemediğini söyledi. Yani ben iş olarak bakıyorum, parama bakıyorum diyor. O kişisel algılıyorsa onun sorunu. Dricus da o da kişisel algıladı, algılıyor gibi gözükmüyor. Bakalım ama basın toplantısında illaki bir hararetlenme olacaktır. Ben Khamzat'ı biraz daha olgun gördüm ya röportajlardan da.
İki maçtır öyle. Robert Whittaker karşısında da biraz da öyle.
Değil mi? Biraz, biraz daha olgun. Mesela şunu dedi, yani Khamzat'tan hiç beklemezsin. Eskiden işte herkesi ezeceğim, smash <laughs> daha tabiri vardı ya, artık onu da çok fazla kullanmıyor zaten. Çünkü çocuklara, ya beni izliyorlar, beni örnek alıyorlar, çocuklara örnek olmam lazım. Khamzat'a, bildiğimiz Khamzat'a çok uyan laflar değil. Dolayısıyla hani bir olgunlaşma süreci de var gibi. Zaten otuz bir yaşında olduğunu hani söyledi. Çocuğu oldu Khamzat'ın tabii ki. Bunların hepsi de olgunlaşma sürecine etki ediyordur ama hep altını çizdi. Yani kafesten sonra arkadaş kalabiliriz ama kafesin içi savaştır. Orada yani bu netlik zaten Khamzat'ı açıklıyor. Yani bu şekilde olgunlaştığını söylesem bile buradaki durum, ya kafeste aynı Khamzat'ı yine göreceğiz. Her maçta gördüğümüz gibi göreceğiz. Ama kardiyosu ne seviyede bir Khamzat göreceğiz. Bu kamp, işte Los Angeles'taki kamp ona ne kadar yaradı? Yani Sadulayev'le falan da antrenman yaptı yani. Hani yani Khamzat'ın bence kamp süreçleri çok iyi. Yani Whittaker maçından önce o olimpik merkezde Rusya'da çalışmıştı zaten. Gene orada çalıştı galiba ama burada Los Angeles'ta da Sam Calavita ile çalışması da bence mantıklı. Yani kamp süreçleri bana iyi geliyor. Yani her şey olumlu gözüküyor bu maça gelirken. Umarız da kiloda da bir sıkıntı olmayacak diyelim. Ama welter'e kesme mevzusu bence bir sıkıntılı olabilir.
Bu arada abi koçunun şeyinden bahsetmiştin. O da aynı gün basın toplantısı verdi. O pek inanmıyor gibi gözüküyor. Yani bilmiyorum, bakarız tarzı bir cevabı oldu.
Bakarız ya. O bir röportaj vermeyen tipte bir koç. Yani istemeyen bir Tipte bir koç.
Evet, biraz kafası.
Ama yani yeni koçum var işte Kalevita'yı herhalde söylüyor Khamzat. Yani Welter'e kesebileceğimi söyledi diyor. Yani şu anda bile çok iri gözüküyor Khamzat. Welter'e nasıl kesebilir bu saatten sonra? Orası biraz sıkıntılı olabilir ama öncelikle tabii Dricus karşılaşması önemli olacak. Sean Strickland'a da salladı. Sallamadı daha doğrusu. Soru geldi. Sean Strickland sallıyor aslında Khamzat'a. Çeşitli şeyler söylemişti. Yani benim adresim belli. Los Angeles'tayım. E, istiyorsa gelsin buraya dedi. Amerika'ya da gitmişken. Yani kamptayken ben onunla Extreme Couture'da çalışmıştı Khamzat çünkü. Kamptayken hiçbir şey demiyordu. Ben Amerika'ya vize alamamaya başlayınca konuşmaya başladı diyor. Sean Strickland'la ilgili. Mesajı da net. Yerim belli. Ne zaman isterse gelebilir diyor Sean Strickland'a. Sean Strickland da tabii komisyondan bir ceza aldı artık. Öyle bir şeyi çok fazla düşünmez herhalde.
Ha, evet.
Bilemiyorum. Ha, Beyaz Saray soruldu aynı zamanda. <laughs> Beyaz Saray'da.
Ona da ilginç bir cevabı var.
Evet. Ya benim tipime bakar mısınız? Sizce ben Beyaz Saray'da dövüşebilir miyim dedi.
Ya beni alırlar mı oraya?
Beni alırlar mı oraya <laughs> dedi Khamzat. Yani güzeldi ama yani dövüşmek isterim ama olacağını zannetmiyorum diyor. Tabii orada şuna da değindi. Mesela hani vize alamama durumu, yani o politik süreçlere de değindi. Hani insanlar bunu farklı yorumladılara getiriyor. Tabii ki o vize alamama süreci şeyle başladı. iki bin yirmi yılında Ramzan Kadirov'un kara listeye girmesiyle beraber Amerika Birleşik Devletleri'nde Khamzat'ın da tabii Kadirov'la yakınlığından dolayı öyle bir durum oldu ama Donald Trump başkan olduktan sonra bu iş çözüldü. Khamzat da onu söyledi zaten hani röportajda. Yani Trump'la beraber bu işin çözüldüğünü. Yani M M A için iyi oldu. U F C için iyi oldu. Khamzat'ın Amerika Birleşik Devletleri'nde dövüşmesi. M M A severler için iyi oldu. Khamzat'ı umarım daha sıklıkla izleyebileceğiz bu şekilde. Hani buradan sonra bir de Ekim'de Abu Dhabi'de izlersek muazzam olur zaten. E bir de Ağustos Ekim çok fazla bir süre de yok. Gerçekten müthiş olur. Onun dışında yani böyle özetleyebiliriz Khamzat'ın söylediklerini. Dricus'la ilgili de ortada striking, güreş, grappling olabilir. Nasıl başa çıkacak öğrenmek istiyorum diyor. Hakikaten haftaya daha yoğun bir şekilde konuşacağız tabii ki bu eşleşmeyi.
Analiz de olacak.
Analiz de olacak. Nefis bir maça doğru gidiyoruz açıkçası. Yani ne olacağını çok fazla kestiremediğimiz bir karşılaşma. Yani Khamzat Usman maçının sonlarında hani iyi test vermedi. Gilbert Burns maçında hani biraz daha hani zırhı yıprandı gibi gözüktü sorularına işte en net yanıt olacak. Hani Dricus karşılaşması. Çünkü hani şunu diyenler de var. İşte Robert Whittaker'ı yendi ama kendisinden küçük bir orta siklet diyen var. Kamaru'yu orta siklette yendi ama o zaten welter sikletti. Şimdi net bir ve kendisi kadar iri bir orta siklette karşılaşacak. Eşleşme açısından da bence Khamzat'ın zaten en zor maçı şu ana kadar. Bu açıdan da müthiş olacak. Khamzat'ın nerelere çıkabileceğini görmek açısından çıkabilecek mi? Bütün bu soruların yanıtını almak açısından mükemmel olacak. Haftaya da daha yoğun konuşacağız eşleşmeyi.
Abi kesiyorum, bir son dakika haberimiz var.
Nedir?
Mike Tyson İstanbul'a gelmiş.
Allah Allah.
<laughs> Havaalanından görüntüler görüyorum şimdi.
<laughs>
Şu an net bir şey bulamıyorum maalesef. Şu programı saat iki itibariyle çekiyoruz.
Daha erken gelseydi alırdık programı ama Neyse şu bu şekilde almış olduk.
Ya, yani bir son dakika haberiyle giriş yapayım dedim.
Ama
Şu an net bir şey yok. Bir etkinlik için geldiğine dair bir şeyler yazıyor. Biz de takipçisi olalım bu sürecin. Bakalım <laughs> güzel şeyler gelebilir.
olalım. Ee, evet bahsederiz de. Cumartesi Watch Party var. O güne kadar anlarsak mevzularını ondan da bahsedeceğiz birazdan değerli izleyenlerimiz. Orada da konuşabiliriz Tyson tabii.
Evet, güzel, sevindirici bir haber oldu.
Hoş gelmiş Mike Tyson ülkemize diyelim, Türkiye'ye. Tyson'da konuşuruz. E o zaman Watch Party'de.
Daha detaylıca değineceğiz diyelim.
Evet. Bir anonsumuz daha var, onu da söyleyeyim ben. E, ondan sonra devam edelim. Dövüş sporlarının ev sahibi S Sport Plus'ta bu hafta yine çok özel dövüş geceleri sizleri bekliyor. P F L Afrika'da tüy siklette Patrick Ocheme ile Muhammed Kamara karşı karşıya gelecekler. Heyecan veren mücadele cumartesi ekranlara gelecek. Oktagon'da bu hafta orta siklet turnuvasında Kerim Engizek kafese giriyor. Mick Stanton'la karşı karşıya gelecek. Kerim'e şimdiden başarılar diliyoruz. Cecilia Bolander, Lucia Chabova karşılaşması var aynı zamanda. O da cumartesi ekranlarda olacak. Cumartesi gecesi yani pazara doğru da U F C var. Pazar günü sıfır ikide yani cumartesi gecesi olacak. Roman Dolidze ile Anthony Hernandez karşı karşıya gelecekler. Nefis bir dövüş günü. Hepsini canlı yayın ve tekrar izle seçeneğiyle S Sport Plus'ta bulabilirsiniz. Programın başında anons ettiğimiz F Digitale koduyla S Sport Plus indirimli olacak.
Abi Oktagon yetmiş dörtten bahsettim. Bence o Kerim'in maçına değinelim biraz. Çok kritik bir karşılaşma. Kendisine Oktagon'un orta siklet şampiyonu olduğunu biliyoruz. Ama bu farklı bir karşılaşma. Oktagon'un bir orta siklet turnuvası var, özel turnuvası. Kazanan bir milyon euronun sahibi olacağı bu turnuvada çeyrek final karşılaşması olacak. Yani sadece Kerim'in bu Mick Stanton'la karşılaşmasına da bakmayacağız. Olası rakibini de görmüş olacağız. Çünkü o dört karşılaşmada çeyrek finaldeki aynı gecede olacak. Sakın kaçırmayalım diyelim. Bizim de onunla alakalı güzel bir duyurumuz olacak.
Evet, duyuruyu da yapalım. Az önce biraz, <laughs> biraz belirttik zaten. Mike Tyson'la beraber. Watch Party olacak. Geçen İbo Aslan için yapmıştık. İzleme etkinliği. Watch Party'yi birebir Türkçe'ye çeviremiyoruz değil mi? İzleme etkinliği diyorum ben.
Yani öyle oluyor.
İzleme etkinliği yapacağız. Fight Digitale'de canlı olarak izleyebileceksiniz. Alt kart tabii ki daha erken başlayacak ama bizler yayına yirmi iki sıfır sıfırda canlı yayında bizlerle beraber Oktagon etkinliğini, Kerim'in maçını, Kerim Engizek'in karşılaşmasını izleyebilirsiniz. Kerim tabii çok önemli bir dövüşçü. U F C'de neden dövüşmüyor diye sorduğumuz bir dövüşçümüz. Kerim Engizek dokuz yıldır yenilmiyor Kerim. Sanırım on altı maçlık bir galibiyet serisi olması lazım Kerim'in. Ve orta siklet Grand Prix'sinde de burada tabii favorilerden biri. Mick Stanton tabii tecrübeli bir dövüşçü o da. Hani biraz onu da bahsedersek yaşı biraz geçti gerçi, otuz sekiz oldu Mick Stanton'ın. Biraz bu maçı güreşe boğmaya çalışabilir gibi geliyor bana Kerim karşısında ama Kerim komple bir dövüşçü. Takedown savunması da çok iyi. İstediği zaman kendisi de yere giden bir dövüşçü. E, bence yani çok güzel bir maç olacak Kerim için de. Dediğim gibi U F C'de neden yok diye sorduğumuz dövüşçülerden biri Kerim ve burada da umarız bir galibiyet alacak. Kerim'e de şimdiden başarılar diliyoruz.
Evet, başarılar diliyoruz. Gerçekten heyecanlı bir gece bizi bekliyor olacak cumartesi akşamı.
Beraber yaşayacağız o heyecanı.
Kaçırmayın.
Evet.
Kaçırmayın diyelim. Son olarak abi onun da aslında ipucunu verdik. Zabit'in İstanbul'a gelişi, tıpkı Mike Tyson gibi bir dövüş fenomeni İstanbul'a geldi ve biz onunla özel bir röportaj yaptık. Birkaç da açıklaması oldu bizimle beraber.
Evet. Yani röportaj böyle çok şey geldi. Yani hani Hızlı gelişti.
Hızlı gelişti bir de.
Yani bir anda ringin içinde bulduk kendimizi. Aslında daha geniş geniş böyle oturarak, Zabit de çok öyle istemedi. Onu da söyleyelim. Şöyle oturarak geniş geniş konuşmak isterdik. Ama Zabit de sorulara da yanıt vermiyor. <laughs> Yani açıkçası. Neden bıraktığı sorusuna e, tabii ki bir sürü düşünce var bununla ilgili. Kendisine hani yönelttim ama buna da sevmediğim bir soru deyip kesip attı. Bırakmak istedim, bıraktım diyor. Öyle bıraktım diyor. Bu soru herhalde hiç yanıtlanmayacak gibi duruyor. Yani Ali Abdülaziz de işte Yair Rodriguez'i söylemişti. O maçın sürekli iptal olmasından dolayı bir yerde şevkinin kaçtığını söylemişti. Yair da hani benzer şeyler söylüyor. Röportajı izleyebilirsiniz bu arada Fight Digitale'de. Enteresan bir karakter. Hani aslında bütün kariyerine uyan bir <laughs> röportaj oldu bu manada. Hani çok öyle ya yaptığı işte çok iyi. Yani Zabit'i sevmemizin sebebi, hala bunu duymayanlar varsa <laughs> benim ağzımdan hani Zabit'i. Ya bir dövüş sanatçısı Zabit Magomedsharipov. Yani su gibi akan bir dövüşçü. Hakikaten yani şampiyon da olabileceğine düşündüğümüz, inandığımız bir dövüşçüydü. Bırakması o yüzden hani bir şok oldu, bir yükte oldu aynı zamanda. Dolayısıyla yani Zabit'in eksikliği hissediliyor ama yani geri döner mi dönmez mi soruları da artık yok. Çünkü en son iki bin on dokuzda dövüştü Calvin Kattar'la. altı sene oldu. Zirvesinde, hatta zirvesinden önce bırakmış bir dövüşçü. Gerçekten bizim üzüldüğümüz bir dövüşçü. Ama aura olarak işte hani Zabit'le yan yana gelince de hakikaten bambaşka bir aurası var. Yani çok oralarda değil gibi. Yani bir işi bu kadar iyi yapıp bu kadar da bir nevi mesafeli gibi duran bir dövüşçü Zabit Magomedsharipov. Yani özel bir karakter. O yüzden de hani seviyoruz o karakterin de hani sorulara istediğimiz yanıtları vermese de geniş geniş. Zabit'te seviyoruz. Bir aurası var hakikaten Zabit'in. Bakalım belki kardeşi benzer şekilde yukarılara çıkabilir. P F L'de dövüşüyor zaten. Gerçi o da bir süredir dövüşmüyor diye biliyorum.
Evet, o da son maçı ne zamandı hatırlayamadım.
Hmm. Hasan'dı galiba.
Evet, Hasan Magomedsharipov.
Umarız Hasan'la Magomedsharipov yolculuğu devam eder diyelim. Zaten Müslim Salihov'la aynı okuldan geliyorlar. Dünyanın beş yolu diye Türkçe'ye çevirebileceğimiz bir takım. Rusya'nın işte Shaolin Tapınağı olarak bilinen bir takım. E, tabii Wushu Sanda'ya, Kung Fu'ya gönderme yaparak Zabit'i o manada özlüyoruz. Ama Esenyurt'ta görme fırsatı bulduk ve gördüğümüz için sevindik diyelim. Evet, yani M M A dünyasından bir Zabit geldi geçti diyelim. Türkiye'den de Esenyurt'tan da geldi geçti. Daha da gelecek gibi gözüküyor. Belki bir punduna getirip daha geniş yanıtlar alabiliriz bir sonraki sefere.
Evet abi, bu haftaki konularımızın da sonuna geldik. Ağzına sağlık.
Ağzına sağlık Kerem. Fight Digitale'de S Sport Plus'ın sunduğu birebir böylelikle sona eriyor değerli izleyenler. Sizler de aşağıya yorumlarınızı, görüşlerinizi yazabilirsiniz. Videoyu like'larsanız da seviniriz. Bir başka programda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Dövüş sporlarının ev sahibi S Sport Plus sundu.